Körler ve sağırlar birbirini ağırlar.
Bir tane değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Come on, come on, come on, come on.
Sen bana versene dedim.
Aynı anda kafa salla benimle. Şimdi.
Ne tarafa sallayayım?
Fark etmez.
Kes. <laughs> Adam bıçaklamıyorsun, kek kesiyorsun.
<laughs>
Biraz kenarlarına sürersen, bak evet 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 evet.
Böyle iyi mi? Ben bak.
Koy Allah Allah ne verdiyse nereye gerekiyorsa koy işte. Ne anlatıyorsun ya?
Ben anlıyorum.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Oldu mu?
Yapıştır, yapıştır. Zeminde kalmasına izin ver.
He, al, geri mi alıyorum ben?
Ama nereye istiyorsan oraya sık. Sağ ön, ne anladın bakayım? Hadi bakalım sağ ön. Sağ ön. Sağ ön.
Darararım darım. Ne yapıyoruz?
Bugün pasta yapıyoruz.
Ama nasıl pasta yapıyoruz?
Silahlarımızla kuşandık geldik. <laughs>
Duymadım, yok.
Evet, duymadım, görmedim.
Görmedim, duymadım.
Bilmiyorum yok.
Bilmiyorum, yok abi.
<laughs> Biliyoruz çünkü. <laughs>
Gözümüz bağlı. Ben kapatıyorum kulağımı.
Evet, sen kulağını kapat. İki etaptan oluşacak zaten. İlk kek yapımı. Sonra pasta süslemesi var. Pasta süslemesi sende. Gözün kapalı sen yaparsın onu. Geri kalan da bende.
O, yaparım. Gözüm kapalı yaparım.
Kapatalım bence.
Tamam.
Başlayalım. Bunu her ihtimale karşı yaptım. Yani yanlış anlaşılma olmasın, görmeyeyim diye ona göre.
Ben kulaklıklarımı takayım. Ben de iki tane yapıyorum bak. Bir bunu çalıştıracağım.
Tamam, bir de bunu tak işte.
Bunu da üstüne takacağım.
Müziği açarsan ilk önce
Oha, şu an bile yemin o kadar az duyuyorum ki müziksiz.
benim gözümü kapa ama.
Peki.
Ayakta uyutuyor beni. Taksana.
<laughs> Şimdi anladım ya. Üf, ayakta uyutuyor beni ne?
Ama duydum.
O zaman ben müziğimi başlatıyorum.
Başlat müziğini. Şimdi bana kap ver bir tane. Bir tane kap ver, kap.
Bir daha söyle.
<laughs> Kap ver, kap.
Kap vereyim.
Evet, burada olması gerekiyor. Ya da orada değil.
Dur bakacağım.
Ha, orada olması gerekiyor. Orada değil mi? O zaman buraya bak.
Bu mu? Aa, sen görmüyor. Bu şey ama.
Hayır, o değil. Hayatım geçen yaptık ya. Ben neredeyim şu an?
Şarkı çok güzel. Neredesin? Dur ben yapacağım.
Belki buradadır. <laughs> En yukarıda.
He.
Buldun mu?
Şarkı var ya.
Ya beni zaten duyup anlamıyordun. Şu an hiç anlamayacaksın. Aa, bu değil.
Evet.
Ha bu.
Burada pasta şeyi var.
Tamam, bu pasta şey. Buna yapacağız zaten.
Bu mu lazım?
Tamam, bu kalsın kalsın. Burada kalsın. Orada kalsın. Bana 4 tane yumurta ver. Yumurta. Yumurta.
Yumurta.
Evet.
Kaç tane?
4. Allah'ım ne günah işledim ben ya.
Geliyorum, bekle. Tam 4 tane yumurtamız varmış. Bilerek mi yaptın onu?
Hayır.
Yumurtamız bitmiş o zaman.
Yumurtamız bitmiş oğlum. Hepsini bana mı vereceksin?
Vermeyeceğim. 2 tane 2 tane vereceğim.
Duydun galiba sen beni.
Burada sanki siyah bir şey var. Ha, buna koyayım.
Bu onluk bir şey değil ki bu.
Evet ama dursun diye koydum. Görmüyorum ya, kırarım.
Ne?
Boş ver. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Peki bunu çöpünü nereye atayım? Bunu kıracağım ya.
Tamam, kır.
Kabuğunu nereye atayım?
Ha, çöpünü bir dakika.
Kabuk. Evet. Körler ve sağırlar birbirini ağırlar.
Burada. Yani sağ tarafında.
Bu ne?
Tamam, orada.
Ha. Nasıl yapayım?
Kırdım.
Kırdım.
Helal. Hiç kabuk gelmedi ha.
Allah'ım. Allah'ım hiç kimseyi görmemezlikle sınama. Cenk sen beni duymuyorsun değil mi?
He?
Oo, o zaman her şeyi söyleyebilirim.
Şarkılar çok iyi.
Kabuk düştü mü içine?
Ne? Bir daha söyle.
Kabuk içine düştü mü?
Kabuk? Yok.
Evet.
Helal, o yüzden iyi. Bakıyorum ben. Kabuk çünkü nefret ederim kabuk.
Kaç tane oldu?
Sonuncuyu kırıyorsun. 4 tane değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Kırıyorum.
Come on, come on, come on, come on. Şarkı var ya böyle come on, come on, come on.
Bu neresi kırıldı?
He, bir yere vuracaksın. Iy, masalara ben silerim.
Bana peçete versene. Ya da elimi yıkamak istiyorum.
<laughs> Tamam mı?
Tamam. Bana peçete ver. Peçete.
Oo, sen çok peçete istiyorsun.
Bu nasıl bir çekim ya?
He?
Yok bir şey. Şimdi bana bir tane, neredesin?
Buradayım ben, bakıyorum, ağzını okumaya çalışıyorum.
Ha tamam. Bir tane su bardağı.
Su bardağı.
Evet.
Tamam.
Ve şeker. Şeker ben.
Şeker.
Evet.
Burada. Onu kaldırayım mı?
Evet. Bunu da al.
Bunu da alayım.
Oldu.
Burada.
Bana kaşık versene. Kaşık.
Kaşık.
Evet. Ben çok iyi anlatabiliyormuşum ha. Cenk beni nasıl anlamıyor?
Ben böyle bir remix görmedim.
Bu nasıl bir...
Ha, şimdi ne kadar olacak bu?
Bir tane.
Ne?
Bir.
Bir kaşık.
Yok. Bir bardak.
Ha, bir bardak.
Evet. Dikkat et.
Oo, helal.
Görmüyorum ha. <laughs> Döküldü mü?
Biraz. Bir şey olmaz.
Ama dikkat et.
Ah. <laughs>
Bekle.
Yavaş. Bardak.
Doldu mu?
Hayır. <laughs> Devam.
Dolmadı mı?
Devam.
Ne kadar kaldı?
Biz bugün yer miyiz?
Evet.
Tamam, devam.
Tamam. Tamam mı?
Yani tam dolu değil.
Evet.
Evet, evet. Biraz döküldü.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi içine dök. Şekerle işimiz bitti mi?
Evet. Sen bana versene.
Ne anlatıyorsun?
Blender. Bunu bana şu an blender ver.
Çırpmak için mi?
Evet.
Tamam. Makine mi?
Evet. Yeni abone olan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Bu
Cenk bir şey anlatıyorum, bir şey konuşuyorum burada. Hepiniz hoş geldiniz. Cenk şu an duymadığına göre söyleyebilirim. Bu kanalın yüzü benim.
Buna gerek var mı?
Hayır.
Bu yok. He, şey çırpacağız.
Ve abone olmayı unutmayın.
Dur ben halledeceğim.
Cenk'i boş verin, o şu an kendi kafasında bir şeyler yaşıyor, bir şeyler duruyor. Yani öyle canciyezlerim, arkadaşlıklarım.
Bunu fişe takacağım. Dur.
Önce elime verseydin.
<laughs>
<laughs> Sağ ol.
Seni boğacaktım.
Başlıyorum. İyi mi?
Tamam, devam.
Olmuş mudur?
Bence oldu.
Şimdi bana çırpma ver.
Bir daha mı çırpacaksın?
Hayır. Buradaki çırpmalardan versene bana.
Anlamadım.
Burada var ya, karıştırmak için. Burada.
Bundan mı istiyorsun? Ha bir dakika, görmüyorum ki. Bu şundan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Evet. Bana bir tane kabartma. Kabartma. Kabartma.
Kabartma. Tamam, bir tane mi?
Evet. Bir tane de vanilya. Orada.
Vanilya.
Aynı.
Tamam, zaten aynıdır.
Evet. Evet.
İkisini de içine mi dökeceksin?
Evet.
Komple.
Bana elemek versene.
Ekmek mi?
Elemek, elemek, elemek.
Elek.
Elek, elek, evet.
Elek neredeydi ya?
Elek burada.
Elek mi olur?
Burada.
Çekil şuradan.
Eleğin ne olduğunu biliyor musun? Ne olduğunu biliyor musun?
He?
Eleğin ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, un elemek için.
Evet, o.
Orada yok ama.
Gözümü açarsam bulurum ben.
Bu. Ha sen görmüyorsun ki ya.
Görmüyorum.
Tamam, buldum. Bak bu.
Evet, bu. Döküyorum.
Tamam, evet. Sen dök, ben sallayacağım. <laughs> Of.
<laughs> Ne oldu?
Şarkı var ya.
Şimdi biz duymadığımız için seni anlayamıyoruz.
Dur. Biraz bu tarafa.
Koyamayacağım da. Telif var.
Heh, tamam. Şu an şarkıyla ritim tutuyorum.
Biz de seninle resim tutuyoruz canım.
Yeter.
Çırpmak nerede?
Elekle işimiz bitti mi? Un yapacağız mı?
Hayır. Un, un.
Tamam, burada dursun, kirletmeyin.
Ama un kaç bardak unuttum ya. Un kaç bardak ben unuttum.
Un kaç bardak unuttun mu?
Evet.
Bakalım.
Nasıl bakacağım?
Nerede yazıyor?
Telefonumda.
Senin telefonunda mı?
Evet.
Eyvah.
Sen bana un versene, ben anlayacağım. Un ver. Un, un, un.
Un vereyim.
Evet.
Bilmeden yapıyoruz ha şu an.
Evet.
Aynı anda kafa salla benimle. Şimdi.
Ne tarafa sallayayım?
Fark etmez.
Ay sen beni duyuyorsun.
He?
Duyuyorsun sen beni.
Duyuyor muyum seni?
Evet. Ne tarafa sallayacağımı nereden bildin?
Hayır. Ney?
Yok bir şey.
Seni izliyorum mecbur görmek için. Duymak için.
İnsanlarla bir şeyler yapmak ne kadar zormuş.
Unu getirdim bu arada.
Evet. Bana su bardağı versene tekrar.
Yine su bardağı mı?
Evet.
Yine kaşık mı?
Evet.
He?
Evet. Bizi hep evetle, hayırla.
He?
Yok sana konuşmuyorum.
Ben mecbur ağzını okuyorum ya. Anlamıyorum, bana mı diyorsun oraya mı diyorsun?
Yeter mi?
Komple dolacak mı?
Evet.
Şimdi bir tane daha. Of çok lan dökülecek. Kaç bardak olacak? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Elemeyi getirsene buraya.
Elek mi?
Evet. Eleki getirsene eleği.
Yandık ya. Tam.
Koyuyorum.
Tamam dur, ben şimdi bunu eliyorum.
Ben eleyeyim.
Sen mi eleyeceksin?
Ben eleyeyim.
Çok kaldırma, çok kaldırma.
Sen bunu biliyor musun? Sen biliyor musun bunu?
Ben bilmiyorum ki, sen biliyorsun dedin ya.
Ha. Hayır. Kıvam, kıvam.
Kıvam. Şu an nasıl bir kıvam biliyor musun?
Kıvam biliyor musun? Ha, bilmiyorum.
Waffle hamuru yapmıştık ya.
Evet.
Onun gibi.
Ama daha katı olsun bu.
Katı mı oldu?
Sıvı değil, katı olsun olsun.
Katı olsun. O zaman bence biraz daha un koyacağız.
Evet. O zaman koyalım.
Dur, kaşığı mı arıyorsun?
Evet.
Al içinde. <laughs>
<laughs>
Dökme.
Dökmüyorum. Direkt içine koyuyorum.
Komple dolacak mı bardak? Bence bunu dökelim önce. Bekle, elekle.
Elekle. He. <laughs>
Tamam, ben eleyeceğim. Ben eleyeyim.
Ben eleklerim.
Tamam ele, ben asarım.
Nasıl? Elekledi mi? Elekledi mi?
Sen onunla ona mı çarpıyorsun bilerek?
Evet.
Olmuyor ama şu an. Az oluyor.
Nasıl?
Heh, öyle yapman lazım.
Ne fark eder?
İnşaat şeyi gibi yapıyorsun. Normal böyle karıştırsana. Yani heh.
Arkamdan ne işler çeviriyorsun?
Ben sadece dans ediyorum. Müzikler hep dans müziği.
Yalan konuşma.
Ne?
Yalan konuşma.
Ne yalanı be?
Ne yap? Göreceğim hepsini.
Ne mi yapıyorum? Diyorum ya, dans ediyorum işte ben böyle müzikle.
Evet. Tamam. İnşallah öyledir. Bir şeyler çevirdiğini biliyorum ben. Oy.
Bana mı söylüyorsun? Bak bana söylediğinde bu tarafa dön ki ben anlayayım.
Yok, ben ortaya söylüyorum.
Bana söylemiyor. Sizle konuşuyor o zaman belli. Oo.
İyi mi?
Çok güzel koktu. Yedin mi sen?
Toparla, evet.
Her yeri un yaptın ya.
Ben yapmadım.
Un. Burada da bir pasta çıkar.
O Allah işte ye diyor.
Sen yiyorsun ki.
Yanlışlıkla parmağıma geldi.
Ne?
Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu.
Evet.
Yanlışlıkla mı yedin? <laughs> Ne alaka ya?
Yanlışlıkla parmağıma geldi, ben de yedim. Kısmetimmiş. Tamam, şimdi ne var? Ne ver biliyor musun? Vardı ya yuvarlak demir.
Demir. Ha bu.
Yuvarlak. Ha.
Tamam. Bunun altına bir şey koyacağız mı?
Ne yap biliyor musun? Fırının içinde dörtgen tepsi var ya.
Kare mi?
Fırında fırın.
Ha fırın da. Fırın tepsisi tamam.
Dörtgen. Şimdi çalışıyoruz.
Bu mu?
Evet bu.
Tamam.
Şimdi bana
<laughs> Bana ceza bir şey söylüyor gibi böyle parmak işareti gibi geldi.
bir tane yağlı kağıt.
Buna bir şey, ha buna kağıt mı istiyorsun?
Kağıt.
Dur tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Evdeki her şeyi mutfaktaki biliyorum çünkü yemekleri falan evde hep ben yapıyorum.
Ondan sonra dinleyemiyorum.
Hatta hemen şöyle taktikleri göstereceğim.
Hayır, onu yapma.
Onu yapmayacaktın.
Yapmayayım mı?
Olur olmaz yerde taktik niye gösteriyorsun sen? Bu hiç buna uymuyor ki.
Ne oldu? He?
Ben böyle yapmayacaktım ama.
Böyle olmayacak mıydı?
Hayır bak böyle yapacağım. Getir. Ama önce bunun boyutunu ayarlayalım.
Dur bir tane daha yapayım o zaman.
Hayır.
Tamam.
Dur orada. Küçük olsun.
Bu en küçüğünde olmasın mı?
Küçük zaten.
Tamam.
Elini çek, göstereceğim. Göster, gör.
He tamam.
Gör. Bu akmasın diye böyle gitmesin diye. Evet, evet.
Dökülmesin diye tamam.
Böyle. Sen yapma.
Ama bu büyüdü.
Nasıl büyüdü? Küçült.
Küçültmem lazım. Ben halledeyim mi?
Küçült.
Küçülttüm.
Ben tutayım, sen kıvır. Ya da sen tut.
Etrafını yapıyorum.
Evet. Ya da sen tut, ben kıvırayım.
Ne yap?
Sen tut, ben kıvırayım.
Ben tutuyorum.
Sıkı tut.
Ama sanki o yaptığın olmayacak gibi. Akacak gibi. Akan aksın.
Akmaz zaten.
Akmaz mı? Tamam.
Bence okey.
Okey mi?
Okey.
Tamam. Bırakıyorum.
Bırak.
Şimdi bunu bunun içine mi dökeceksin?
Dökeceğim.
Yavaş. En önemli yer bence burası.
Nereye dökeceğim?
Şöyle birazcık su, şöyle dur. <laughs> Heh, şöyle yap ki görünsün.
Ben görmüyorum. Onlar niye görsün?
Dur, benim de seni görmem lazım.
Beni görme. Buraya bak.
Oraya bakıyorum.
Tamam mı?
He?
Tamam.
Hayır. Sıyır sıyır sıyır.
Ne kadar çok varmış.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu oldu mu? Bunu fırına vereceğiz.
Oldu. Bunu fırına mı götürüyorum?
Evet. Sen bunu fırına koy gel. Şimdi kekimiz pişsin.
O zaman hem buraları toplayalım hem kekimiz olsun, değil mi?
Yes.
Ondan sonra devam edeceğiz. Bu sefer değişerek devam edeceğiz. Şimdi bir daha yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Yerleri değiştik değil mi? Benim gözüm bağlı. O bizi duymuyor zaten. Biz keki yaptık. <laughs> İnşallah kameraya bakıyorumdur. Dur bakayım. Masadan anlayacağım. Ya biz keki yaptık ama biraz altı
Ne anlatıyorsun? Bu kadar uzunluk bir şeyimiz yok ki.
yanmış. Orayı attık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu kadar oluyor gözü. Şimdi bana yardım et, keki ikiye keseceğim.
Tamam. Bunu keseceksin ortada.
Tamam mı? Evet, dur. Bıçak nerede? Burada. İnşallah ortadan.
<laughs> Elini kesiyor.
Gülme. Dur, ölçü alıyorum şu an. Dur.
Ya elini böyle koy.
Hayır, ölçü alıyorum.
Hayır, ben sana ortayı koyacağım.
<clears throat> Ha tamam, ölçü ölçü. Ölçü.
Kes şimdi.
Orta mı?
Ortadan kes. Anlamıyorum ki dediğini. Bir yavaş <laughs> yavaş kes.
<laughs>
Adam bıçaklamıyorsun, kek kesiyorsun.
Bağırma bağırma.
Tamam.
İnşallah oluyordur. Oluyor mu?
Ha?
Oluyor mu? Düz gidiyor muyum?
Ya <laughs> bıçaklıyorsun keki bıçak.
Tamam, düz gidiyor muyum? Düz gidiyor muyum?
Evet.
Düz.
Tamam, ortalama doğru. Kesme şekli yanlış ama oluyor en azından. Ha, evet, bir tık daha var.
Ya beni kandırıyor mu? Aha.
Okey, dur.
Oldu mu? Nereye gittin?
Koy. <laughs>
Bırakayım mı?
Koy, ben bekliyorum, koy buraya. <laughs>
Dur, bıçağı güvenli çekmem lazım.
Görmediğini unuttum.
<laughs> Burası, burada ne var?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Orada ne var? Burada ne var?
Duymuyorum, ne?
Burada ne var?
Hiçbir şey. Koy bunu buraya.
Heh.
Bırak artık bunu.
Tamam, onu yer arıyorum.
Elinden bir kaza çıkacağım. Şimdi ben sana kremayı getireceğim.
Bağırma. <laughs> Ne süreceğim?
Sür. Dur, getireceğim.
Gittin mi?
Bekle.
O gitti.
Kıpırdama. Eller yukarı.
<laughs> Evet, çok.
<laughs> Kremayı ver. Bu spatula.
Tamam, tamam ben de.
Bununla burada krema.
Tamam.
Al. Tamam. Şimdi pastanın ortasına sür. Evet. Krema çok al ama. Krema çok al.
Az mı oldu?
Az aldı. Dur, ben istiyorsan kaşıkla atayım içine, sen spatula ile yap.
Yok, ben yaparım.
Tamam. Evet. Evet. Hep aynı yere sürme ama. Biraz kenarlarına sürersen.
Böyle iyi mi?
Bak, evet, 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 evet.
<laughs>
Şimdi burasına gel, sağa.
Hayalimde şu an çok güzel oldu.
Tamam, evet, bir tur daha git. Evet.
Tamam mı?
Bence yeter.
Tamam, bağırma.
İçine.
Çilek mi koyayım içine?
Aa evet, araya çilek vardı. Burada.
Ben elime ver. Ha tamam.
Evet, doğru. Koy işte. Heh.
Niye gülüyorsun? Neden gülüyorsun? Komik mi?
Ne?
Olmuyor mu?
Ya daha yeni başladın.
Ben bak.
Koy, Allah Allah ne verdiyse, nereye gerekiyorsa koy işte.
Ben halledeceğim. Ben işte anlıyorum, bakıyorum elimle.
Yanlış yere koydun. Heh. Ne anlatıyorsun ya?
Ben anlıyorum, anlıyorum.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Biri şuna çok bağırdığını söyle. Çok bağırma. Oldu mu? <laughs>
<laughs>
Müzikler çok iyi biliyorum. Ben de dinledim ya. Şu an dans edesi geliyor.
Keşke dinlediğim müziği siz de dinleyebilseydiniz. İnan çok apaçı.
Aynen. Biraz şey yapacağım. Tamam mı?
Tebrikler. Bunu ver bana. Şimdi bunu al, bunu keki üstüne koy.
Düz değil mi şu an? Olması gereken gibi yani.
Koy üstüne.
Bana sağ sağ sol sol yap.
Koy.
Böyle mi? Tam yerini göster. Yani sağ mı?
Tamam, biraz öne git. Ha, tamam, bırak. Sal. Şimdi üstünü ve yanlarını süsle.
Var mı bunda ya?
<laughs> Boş yerden alıyor. Tamam.
Aa, burada. Dur, çok mu oldu? Ağır oldu. Şimdi sıvayacağım.
Yanlardan istiyorsan ilk önce. Üstünden tut.
Tamam bak şöyle bir dakika.
Pastanın.
Şu ne burada? Bunu biraz çek. Elime çarpıyor. Böyle böyle oluyor.
Gülme! Gülme! Çok zor. İyi mi? <laughs> Ne oldu?
Hep aynı yerde.
Tamam.
Mesela eğer aynen.
Yayıyorum.
Tamam abi.
Aldın mı? Oldu mu? Var mı?
Duymuyorum seni. Tamam var.
Burada var mı? Dur bunu çevireyim. Değil mi? Oldu mu?
Evet. Yapıştır. Yapıştır. Ama öyle ezerek yapma. Böyle yap. Garip yap. Böyle yap. Evet. Ama olmaz.
Böyle mi?
Yine yap.
Bunu bana yardım et o zaman.
Ne diyor?
Bana yardım et. Elimi tut böyle, elimi tut böyle yap.
Elini döndüreyim.
Evet, sen yardım et.
Ha. Ben yapmış olacağım o zaman.
Hayır işte elimi biraz şuradan tut.
Tamam. Yapıştır. Dön. <laughs> Sürülmüyor.
Niye, neden sürün?
Heh, öyle gel işte. Çok bastırmadan ufak ufak. Zeminde kalmasına izin ver.
He, al, geri mi alıyorum ben? Oldu mu?
Tamam, ne diyor?
Oldu mu?
Yani olmaya çalışıyor.
Tamam, yanı az olsun ya. O böyle olsun.
Şimdi üstünü yap, üstünü yap.
Ne zormuş ya. Yani nereden dedik bu içeriği çekelim ya? Sen bir şey mi yiyorsun?
Ha?
Bir şey mi yiyorsun?
Elime sürüldü.
He, benim hep bak.
Ama sen yapıyorsun.
Devam edebilirim.
Yap.
Oldu mu? Oldu mu? Neredesin?
Ne diyor?
Oldu mu?
Daha dur, bismillah, üstüne yeni başladın. Bunu sadece al burada. Elini rahat bıraksana, kendini bana bırak hayatım.
Düşecektim az önce. Şimdi biraz daha mı alayım içinden?
Dur.
Getir.
Orada çok az kaldı. O yüzden ben bunu kaşıkla sıyırmak istiyorum.
He, tamam. Abi çok zor.
Tamam. Şimdi bak üstüne koydum ya bunun. Sen bununla böyle böyle yay.
Tamam, o iş bende. Nasıl? Oldu mu?
Özürlü gibi davran. <laughs>
<laughs> Hayatım çok zor.
Ha, biraz bak mesela solda kalmış. Sol tarafa da biraz yap, evet.
Elime değdi, her yerim krem şanti.
Evet. Sağda da var, evet. Çok uzadı bu konu ya. <laughs>
Evet ya, şunu yap gerisi. Ben yaptım.
Çok uzadı bu konu.
Ben ne yapayım?
Dur bir hemen bitiriyorum. Sen şu an takıl kafana göre.
Görmeyince yani
Gecenin sessizliğini dinle.
yerimde böyle şey, bazen sanki böyle geriye düşecekmiş gibi falan oluyorum. Ne yapıyorsun? Niye gülüyorsun? Ne yapıyorsun?
Kek yapıyorum ben. Beni rahatsız etme. Bizim kek yanmıştı bu arada.
Ben söyledim, ben söyledim.
<laughs> Söyledim ben.
Söyledim.
Ben de söyleyeyim. Benden de duyayım. Sonra bir kaza atlattık.
Altını kestim aldım.
Ben tam Cenk'e şey yapıyordum.
Ama o kadar güzel kestim ki.
Şov yapıyordum.
He ya, onu bir yerde gösterelim, tamam mı? Ortalığın halini gösterelim.
Eğitim vermeye çalışıyorum.
Ne oldu hayatım burada?
Kamera arkası.
Bu ne oldu burada?
Bir daha yapayım mı?
Yapma. <laughs> Duydun mu? Neredesin? O var ya.
Evet.
Onu bir yerde görsünler.
Koyacağım.
Koyalım, ha, koyalım.
Tamam, şimdi üstünü süsleyeceğim.
Ha.
Sana bu sıkma torbasını getirdim. Üstünden geçip çilek koyacağım.
Tamam ama bağırma.
Bağırmıyorum.
Nasıl yapacağız şimdi? <laughs>
Burası tam ucu. Evet. Yani dön.
Ben saat oradan döneceğim böyle.
Sen onu bir sık bakalım, ondan çıkıyor mu?
Çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Yok, olmuyor. Biraz daha sık.
Pasta üstünde mi şu an?
Görüyorum ben. Heh, bas. Sıksana ya. Heh. Şimdi dur. Heh. Yuvarlak çizmen lazım. Çok hızlı dönüyor. Bu yuvarlak değil. Yapışmasına izin vermiyorsun zemine. Zemine yapıştırarak git.
Tamam. Tamam, anladım herhalde. Yavaş.
Bassana.
Böyle mi?
Evet. Evet.
Bitiyor. <laughs> Çok garip. <laughs> Karnım ağrıdı.
Ne yapıyorsun? Niye benimle şey yapıyorsun? Ben görüyorum ya.
Tamam işte sıkıyorum.
Tamam, bas.
Az kaldı.
Ben duymuyorum seni.
Az kaldı.
Ama nereye istiyorsan oraya sık. Boşluğa sık.
Bitti bitti.
Bitti mi?
Şimdi bana çilekleri ver.
Şimdi çilek.
Çilekleri ver. Neresi?
Bandır şimdi.
Güzel yapalım, ben yardım et.
Nereye istiyorsan koy işte.
Oğlum çileğin altın üstünü bile anlayamıyorum ki. Sağ sol de mesela. Sağ de, yukarı de.
Tamam, sağ. Evet, tamam.
Söyle söyle.
Beni korkak alıştırma. Sen ne diyorsun? Ben duymuyorum seni.
Sen yapma, bana söyle. Sağ de, oraya de, aşağı de. Orası yukarı, yukarı, aşağı, sağ, sol, tamam mı?
Ne diyeyim?
Nereye? <laughs> Ben hepsini boşuna mı anlattım?
Ben ne diyorsun, ben bilmiyorum. Yavaş yavaş anlatmaya çalış.
Bak orası yukarı, yukarı.
Yukarı.
Heh. Burası aşağı.
Hayır, orası ön oluyor, bu taraf sağ taraf oluyor.
Tamam işte yukarı, aşağı.
Hayır, ön ve geri.
Tamam, ön, geri.
Ön geri.
Heh, sağ.
Sağ sol, biliyorum.
Tamam, bana söyle.
Tamam. Şimdi sağ taraf, sağ ön.
Elini çek. Elini çek üstümden. <laughs>
Sağ ön. Ne anladın bakayım? Hadi bakalım. Sağ ön. Sağ ön. Sağ ön. Ama sağ tarafın ön.
Böyle yapamayız, çok bağırıyorsun. Kızma. Sağ ön.
Evet, orası.
Ulan pasta nerede?
Bak. Sağ, ön. Tamam.
Tamam burayı tamam elimle yap. Elimle götür. <laughs> Az kaldı, yetti mi? Yetti mi? 2 tane kaldı.
Yetiyor, yetiyor.
Nereye koyacağım 2 taneyi?
He, koy buraya.
7 gitti ya. Bunu.
Bunu da koy, bitiyor. Bitti.
Bitti mi? Bunu alsana. Atacaktım az daha. Bunu al al. Hayatım. Ya bunu atacağım şimdi, alsana. Hey. Nerede lan? Dans mı ediyor bir yerde? <laughs> Hayatım elim pis. Bunu al.
Ne istiyor?
Dalga geç. Al onu işte, ne demek ne istiyorsun?
Açalım mı?
Aç, neyi? Açıyor muyuz? Çıkarıyorum.
Çıkar.
Aa,
Ah, kulağım sağır olmuş.
bir şey söyleyeyim mi?
Arkamdan atıp tuttun değil mi? Dadıdıdım. Eserimle tanış.
Oha!
<laughs> Nasıl?
Lan oha! Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi çok güzel olmuş.
Yiyelim mi?
Gel. Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Gerçekten çok zor.
Evet, ben kestim.
Senin üstünde falan hep krem şanti.
Aa, bu ne zaman olmuş?
Ben görmüyordum.
Benim kolumda vardı herhalde.
Ben yok, burada elimi uzattım ya seni ararken. Orada oldu bence. Kamerada görürüz videoda.
Bir waffle yaparız, yüzümde çikolata olur.
Evet ya.
Pasta yaparız, üstümde şey olur.
Bu sonda oldu bence. Burada seni ararken. Bana niye cevap vermedin orada, bilerek yaptım.
Ya da ben senin elini sildim, ondan sonra olabilir.
Bilmiyorum. Hemen şimdi tadına bakmayalım mı? Çok merak ettim.
Bakalım.
Çatal çatal çatal.
Hiçbirimizin doğum günü yakın değil. Kimin doğum günü bu?
O zaman bu videoyu izlerken herhangi birinin doğum günü ise doğum gününü kutluyoruz.
Kimin doğum günü oluyorsa evet.
Nice senelere.
Ona gelsin. Böyle bir şey yapmak istedim.
Yap. Oo, bildiğin pasta görünüyor ha. Sanki keki biraz sert gibi. Ben de bakayım.
Peki belki niye serttir? Çünkü hayır, biz un şeyini bilmedik ya. Hala bilmiyorum. <laughs> Kaç un olması gerekiyor.
Biz ölçeksiz yaptık değil mi? Oo, güzel.
Umarım başınızı ağrıtmamışızdır.
Evet ya, bence diğerleri de çok bağırdı.
Umarım kulaklarınızla oynamamışızdır. Sizi öpüyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Umarım. Evet.
O zaman sizleri seviyoruz. Bye. Hadi biraz yiyelim.